Ah, bana ayı deme.
Aa, özür dilerim. Bay Ayı.
Hayır, demek istediğim ben ayı değilim. Ayılardan hoşlanmam.
Şey tabii. <laughs> Sen aslında kunduzsun. <laughs>
Ciddi misin?
İçinizde ışığın toprağa dokunduğu yeri bilen var mı?
Hayır. Hayır, üzgünüm ayı. Yani kunduz.
Ben kunduz değilim, ben ayıyım. Yani demek istediğim ben ayı da değilim, ben insanım.
Nasıl yani?
Bir sihir yüzünden ayıya dönüştüm. Bilirsiniz sihir. Kardeşim tarafından göğe çıkarıldım.
Aha. Deliymiş.
Çok yaşa.
Yo, delinin teki. Şey.
İyi misin?
Yo, oradaki ayı deli.
Ben deli değilim.
Ne? Deli olduğunu da kim söyledi? Seni anlıyoruz.
Sahi mi?
Evet. Çünkü biz aslında geyik değiliz.
Değil miyiz?
Yo, <laughs> şeye benziyoruz. Sincap'a benziyoruz, evet.
Ah, neden bu aptal geyiklerle konuşuyorum ki?
Aa, biz sincapız.